Yeşil fasulye kavurmam için arkadaşlar ilk önce şurada kurutulmuş yeşil fasulyelerimi ayrı bir kaba alıp üzerine kaynanmış suyu döküyorum. Bundan bir saat kadar bekleteceğim. Birazcık sirke katıyorum içine. Kurutulmuş yeşil fasulyelerim burada yumuşaya dursun bir saat, yarım saat kadar arkadaşlar. Ben de diğer yandan kuru soğanlarımı ve biberlerimi ufak ufak keseyim. Onları hazırlayayım arkadaşlar. Bu burada e, yumuşadıktan sonra diğer tencereye alıp haşlayacağım. Yumuşamış olan fasulyelerin suyunu süzdüm arkadaşlar. Bakın. Şimdi buraya e, biraz sıcak su koydum. Fasulye ile birlikte haşlayacağım. Kapağını kapatıyorum ve haşlamaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, bakalım haşlanmış mı? Evet. kırk dakikadır kaynıyor arkadaşlar. Bakın haşlanmış. Gördüğünüz azıcık fasulye haşlanınca daha da çoğalmış. Şimdi ben bu kara suyunu dökeceğim fasulyenin. Diğer yandan biberleri, soğanları, onları kavuracağım. Şöyle tavamı aldım. Şurada yeşil biber, kırmızı biber ve soğanım var. Soğan da katıyorum. Birazcık çiçek yağıyla kavuracağım. Şöyle birazcık tereyağı ve domates salçası. Burada suyunu süzdüğüm fasulyeleri de ekliyorum.
Biraz kavurdum arkadaşlar. Şimdi kırmızı biber, pul biber ve karabiber tuzunu da ekliyorum. Şimdi yumurtalarını kırıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle yumurtayla birlikte iyice pişiriyoruz. Vallahi denemediyseniz arkadaşlar mutlaka ısrarla deneyin diyorum. Çok harika, lezzetli bir tarif oluyor. İsterseniz yanına sarımsaklı yoğurtla da yiyebilirsiniz ama böyle böyle de çok güzel oluyor. Mesela et yemeklerin yanına meze olarak da kullanılabilir böyle bir şey. Yani ben öyle düşünüyorum. Böyle bir lavaşla alıp şöyle yiyebilirsiniz. Bakın. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın.